Mesela kırmızı etiketli olup asansörün çalıştırdığına uygun olmadığını söyleniyor. İkincisi, bak basında resimliymiş zaten.
İşte bak söyleniyor diyorsun. Kırmızı etiketli değil. Kırmızı etiketli değil.
Resim. Artı mesela dört yıl önce Makine Mühendisleri Odası daymış bunun kontrolü.
O, o asansör
Aynı şey söyleniyor yine. Bir Adanalı menşeli bir firmanın şu anda kontrolünde olduğunu söyleniyor.
bir Adanalı.
Eğer bunda bir ihmal varsa
Bir Adanalı. Bak lafa bak. Adanalı firma denir mi?
bilmediğim için bir firma
Bir firma dersin. Adanalı ne demek yani?
Akredite edilmiş.
Yurt, sanki Yunan, Yunanistan'da mı Adana yani?
hangi firma olabilir bilmiyorum.
Ne demek istiyorsun ya? Nasıl bir laf ediyorsun sen ya?
Başkanım kötü bir şey söylemiyorum.
Daha nasıl kötü bir şey söyleyeceksin?
Bir firma.
Sanki yasal olmayan bir şey yapmışız gibi.
Yasaklı. Daha önce dört yıl önce Makine Mühendisleri Odası'nın baktığını söylüyorum. Bunda bir ihmal var mı?
Evet. Ben
Bizim ihmalimiz var, var mı belediye olarak? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
e, basın açıklaması yaptık, okuma nezaketi bile göstermemişsin.
Ya kötü bir şey söylemiyorum.
Burada siyaset yapmaya çalışıyorsun.
Hayır başkanım, neyin siyaseti?
Basın açıklaması yaptık, okusaydın.